Evet, merhaba arkadaşlar. Çarpanlara ayırma sorusu çözeceğiz birlikte. Bakalım şimdi sorumuza. Ne diyor? X bir gerçel sayı olmak üzere, reel sayı olmak üzere. X eksi bir bölü x'in değeri altı ise x artı bir bölü x'in pozitif değerini sormuş bize. Arkadaşlar bu ikisinin ortak bir bağı var çarpanlara ayırma açısından. İkisinin karesi neredeyse aynı. Tamam mı? Bu ikisinin karesinin benzerliğini kullanacağız. Buna göre x eksi bir bölü x eşittir altı. Bunu biliyorum, değil mi? Şimdi her tarafın karesini alacağım. Birinci terim x, ikinci terim eksi bir bölü x olmak üzere. Birincinin karesi artı ikincinin karesini alıyorsun. Artı bir bölü x kare oluyor. Payın da karesi, paydanın da karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. E, artı ile eksinin çarpımı eksi iki tane oluyor. X çarpı bir bölü x eşittir otuz altı. Buradan değerli arkadaşlar x'ler çarpım durumunda biri yukarıda biri aşağıda birbirlerini götürecekler. Eksi iki kaldı. Eksi iki de diğer tarafa geçerse x kare artı bir bölü x karenin değeri otuz sekiz olarak bulunur. Tamam mı? Burası tamam. Şimdi yan tarafa geçtiğimde x artı bir bölü x'i soruyor. Bu işlemin sonucuna a diyelim. Pozitif değerini soruyor. Yine aynı şekilde bakın birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının her ikisi de pozitif olduğu için artı iki katı x çarpı bir bölü x eşittir a kare. Buradan da şu x'ler birbirlerini götürecek. X kare artı bir bölü x karenin bakın burada otuz sekiz olduğunu bulduk. Burada getirir yerine yazarsak otuz sekiz. Şurası otuz sekiz. Artı iki de buradan kırk. kırk eşittir a kare ise her tarafın karekökünü alacağız. Buradan arkadaşlar a artı kök kırk ya da eksi kök kırk, değil mi? Veya diyelim a eşittir eksi kök kırk. Şimdi ama biz pozitif değerini aradığımız için bununla uğraşacağız. kırk dört çarpı ondan dört kökün dışına iki diye çıkacağından iki kök on ile B şık olarak bulunmuş olur değerli arkadaşlar. Tamam mı? Evet, umut ederim anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.